Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocukluğumun oyunu olan The Fear'ı oynayacağız. <laughs> Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Şimdi di-, diye, diyenler olacak. Nerede kaldın lan köpek? Geri döndüm. Evet, işte bugün karşınızda The Fear'la döndüm. The Fear benim çocukluğumun oyunu yani. Çocukluğum dediğime bakmayın. yedinci sınıfta falan oynuyordum bunu. Bayağı da hoşuma gidiyordu yani. Hikayeyi göstereceğim. İsteyen videoyu durdurup hikayeyi okuyabilir. Ya da isterseniz ben okuyayım iki dakika. Marta'ya bir şeyler olmaya başlamıştı. Garip davranıyordu. Birkaç ay sonra teşhis kondu. Marta ruh hastasıydı ve çaresi yoktu. Ürküten hareketler sergiliyordu. Kendisine zarar vermeye başlamıştı. Tek seçenek onu akıl hastanesine götürmek ve ondan ayrılmaktı. Çok çaresizdim ama ailemiz için en iyisi buydu. Aile mi dedin? Onu hastaneye götürdükten sonra birkaç ay sonra Serena'yla tanıştım ve Marta, Marta'yı unutmak için onunla evlendim. Kızım da ben de çok mutluyuz artık, fakat geceleri bir şeyler hissediyorum. Sanki son günlerde eski eşim Marta'nın akıl hastanesinde intihar ettiğini görüyorum. Bazen değişik değişik sesler duyuyorum ve tüm bunlar beni çok korkutuyor. Eşim ve kızım bundan bunlara bah-, bundan bahsetmiyorum. Çünkü endişelenmelerini istemiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bildiğim tek şey bu olanlardan daha fazla dayanamayacağım. Hikayesi de böyleymiş. Şimdi bizim manyak bir ruh hastası karımız varmış. İşte o da ölmüş, bizden intikam almak istiyor. Evlenmişiz diye intikam almak istiyor bizden. Şimdi oynayacağız ve göreceğiz. Yeni oyuna basalım. Oynamayalı uzun zaman oldu. Ya reklamına tüküreyim ya. Ne var? Sana ne oğlum? Ne yapacaksın? Allah. Bakın ne neşeli bir aile. Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Parlaklığı arttırmam lazım. Hiçbir şey görmüyorum. İçeri gitmem lazım. Eşimiz ve çocuğumuz yok. Bu ne lan burası? Ne değişik bir yer. Oha lan, oynamayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Marta'yı bulduk. Manyak karıyı bulduk. Normalde eskiden burayı gördüğümde hep korkuyordum ama artık korkmuyorum.
Vay canına. Ters bir şeyler oluyormuş. İyi ki söyledin ha, bilmiyorduk yoksa. Kapı neden açık? Ne bileyim oğlum, kapıyı belki sen açık bırakmışsındır. Lanet olsun, elektrikler yok diyor. Dışarı çıkmam lazım. <laughs> İşte siz görüyorsunuz yani videoda da ben pek net göremiyorum. Neyse ben tek kulaklıkla devam edeyim. İşte burası bizim ev. Harabe hışa. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Mumlar falan var. Oğlum böyle ev olur mu ya? Ne diyor? Şimdi kızını arıyorsun. Nerede? Niye gidemiyorum? Eşinle kızını mı arıyorsun? Evet. Onları arıyorum. Onları arıyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oğlum karın akıl hastanesinden kaçmış. Sen sorduğun sorunun saçmalığına bak. Onları arıyorsun. Bodrum'a gel. Aşk Bodrum'da yaşanıyor. Güzelim. Güzelim. Ya şu kapılarla fantazi yapmayı bırakır mısın? Kapı fantazisi var ya bunun. Aç kapıyı. Geleceğim yanına. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Ne ölüm ne zulüm. Bir tek sen varsın gülüm. Çok korktum. Geri döndü. Hoş geldin, hoş geldin. Gel gel. Gel ki seni bir öpeyim. Diyor ya sen yine geldin mi? Diyor ki geldim. Kör müsün? Körüm lan körüm. Burası geldiğimiz yer. Buradan gidersek bir bokluk olacakmış gibi geliyor ama. Hadi bakalım. Lan nereden gideceğim lan? Bodrum diyor. Bodrum'u nereden bulacağız? Oo, maşallah bir sürü bulaşık birikmiş ya. Ya evin her yerinde niye yatak var ya? Tek bir odada yatak olsa olmuyor mu? İşte şimdi nanayı yediğimiz günün şeyidir bu.
Bodrum diyor, biz nereye gidiyoruz? Gençler hiç korkmayın, bakın yatağın altında. Gördünüz mü? Gel gel gel, kafa göz dalim sana. Beni korkutamazsın oğlum, ben korkmam. Burada arkamızdan gelebilir. Yani diyeyim de sonra demeyin ki arkadan kim geldi sapladı sana. Evet, saplayabiliyor insanlara. Burada çıkıyordu zaten, burayı biliyorum ben. Elimizi ısırıyor burada pezevenk. Açın. Açın kapıyı. Piyano mu? Çalalım. Çalamıyorum. Piyano çalınmıyor. Eskiden de çalınmıyordu. Selamun aleyküm. Ne güzel gidiyorsun öyle. Önceden koşuyordun. Şimdi yürümen mi tuttu? Ne oldu lan? Kimim ben? Aa. Allah senin canını almıyor lan. Korktum. Bu sefer gerçekten korktum. Yalan değil. Şurada bir şey gösteriyor. Bodrum'u nereden bulacağım? Vay be. Bodrum da ikinci katta mı? Bodrum ikinci kattaymış. Allah'ım yarabbim, bu ne karanlıktır ya. Korkmuyorum oğlum, korkmuyorum senden. Nereye kayboldu? Anana gitti. Seni şikayet edecekmiş. Koş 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 koş. Koş, belki yakalarsın birini. Farelerle yakalamacı oynuyor ya. Nasıl bir şey? Korkmadım oğlum, korkmuyorum. Artık eskisi kadar korkunç değilsin. Kızım ve eşimi bulmalıyım. Bulursun bulursun. Heh, arabaya bindik. Şimdi oh, arabanın kapısını da açık bırakmış oğlum. Arabayı çal çalsalar ya.
Şimdi siz diyeceksiniz ki korku oyununda sen düşündüğün şeylere bak. Ulan altındaki araba otuz milyar lan Amerika'da. Bizim burada sence ne kadar eder? seksen doksan. yüz de olabilir. O yüzden biraz dikkat etsin ya arabasına. Bir dakika, grafiklere bakmam lazım. Yüksek. Yüksek grafikte oynuyorum. Sanki tost makinasında oynuyormuşum gibi oldu. Tost makinası mıydı? Neydi o? Araba çalışmıyor. Hala marşı bırakırsan, kontağı açık bırakıp gidersen olacağı bu. Oğlum ne içtin lan sen? Sarhoş gibi geliyor. Bas lan bas oğlum. Sarhoş gibi geliyor, bas. Şimdilik kurtulduk diyeceğim de. Çok korktum. Oy oy, bak bak bak, altıma yaptım. Eskiden çok korkuyordum. Yalan değil, çocukken. Eskiden çocuktuk ya tabi. Ya eskiden böyle şey yoktu ya. Eskiden nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Böyle dümdüz bir yol vardı. Oraya gidiyorduk işte. Çok güzel şarkı söylüyorsun ya valla. Senin o şarkını sikeyim. Neyse devam edelim. Aha, karşıda bir tabela gördüm. Ya eskiden böyle değildi ya. Eskiden buralar ben talan ediyordum ya. Yol nerede? Nereden gideceğim? İki saat buralarda dolanıyordum. Oyunu mahvetmişler ya. Keşke bunları katmasalardı bu işaretleri. Nereye gideceğim? Böyle oyun hemen bitti. Çok korktum. Ay, altıma sıçtım. Bak altıma sıçtım. Ya artık böyle korku oyunları beni korkutmuyor ya eskisi kadar. Yani böyle e, Outlast falan olsa yani korkarım. Outlast adamdır. Bilgisayarım olsa da bir Outlast oynayabilsem ya. İnternet kafeye gidip gizli çekim mi yapsam, ne yapsam? Outlast, internet kafede Outlast serisi. <laughs> Nasıl olur? Birinci bölümden tekrar başlarız sürekli. Birinci bölümü tekrar edip dururuz sürekli. Nereye gidecektim? Kafama şey düştü ama hiçbir şey olmadı bana. Eşin ve kızın. Eşini ve kızından birini seç. Ulan zaten bir tane kızım var. Şimdi eşimi kurtarayım mı? Kızımı mı kurtarayım? Kızımı kurtaracağım ya. Eşim yaşadı zaten yaşayacağı kadar.
Kızım. Kızın için bu yolu takip et. Ha, yolda bir bokluk yok. Eşimi mi kurtarsaydım ya? Yok yok, o kadar da cani değiliz ya. Kız daha ömrü var. Yaşayabilir o. Kızı yaşatmamız lazım. Diyor ya, aile her şeyden önemlidir. Dominic Toretto. Aile her şeydir. Acaba bu Marta'ya desem ki beni öldürme, ailem ailem bana lazım. Dominic Toretto çıkmasın onun içinden de. Geldim kızım, geldim. Korkma korkma korkma. Hiçbir bok yapamaz. Zaten yapamıyor. Tek bildiği şey fare kovalamak. Aha buldum. Oğlum bu kız benim değil ki oğlum. Aa Marta. Aa Marta bak çok şaşırdı. Kızım bak Marta. Neredesin lan? Aa ayağımızdan tutmuş sürüklüyor bizi. Ne kadar tatlı bir kız ama bak bak bak. Tam ailesine layık bir kız. Uh. Öldün mü? Lan. Ölmedi. Ve oyun böyle bitti. Şu anda challenge bölümleri başladı. Evet, oyun bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun böyle kısaydı da şimdi o şeye geçti. Ee, neydi ya onun adı? Bölüm seç miydi neydi? Kabus kaçış hikaye öyle bir şey işte. İşte izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında videolarımız daha sık gelmeye başlayabilir. Bilmiyorum. Oyun bulduğumda atacağım işte. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Belki bunun ikinci serisi vardır. Onu çekerim. Lütfen videomuza like atıp abone olun. Teşekkür ederim.